Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün faktech olarak size General Mobile'in Discovery modelini tanıtacağız. Şöyle şuradan açalım bir. Hazır mıyız? Geliyor bak bu arada. Telpayı da sökelim. Lan ne şeymiş be. Of, bak şimdi abi. Of. Neden böyle tepki gösterdiğimi söyleyeyim. Yani bunu kendime aldım. Abim sağ olsun Fikri. Tanıyorsunuz. Ama var ya Allah. Şuradan size açıklamak istiyorum. Şu an bak gözümü kapatıyorum, elimde yokmuş gibi böyle falan. Şöyle bir karşılaştırma yapayım size. Bu Alpenes'in şeyi, tanıyorsunuz Alpenes'i, S3'ü. Tanıştırayım öyle. Abi güzel. İçini açamayacağız kutu açılımı olduğu için. Ama mavi almanızı tavsiye ediyorum. Kamera, flash, 8 megapiksel, General Mobile. Kulaklık çıktı. Kulaklığımıza bakalım. Böyle kalite kopmaya karşı herhalde bunu kalın yapmışlar. Güzel bir kulaklığı var ama her renkle uyum değil. Mesela maviye bu renk mi gelir gibi düşünebiliriz. Ama güzel yani. Öyle hani marka General Mobile ama kulaklık güzel yani. Şey yok. Şu uçlar var ya. Onların boyutları yok. Onları artık değiştireceğiz. Şöyle şeyinki Samsung yine benzer. Neydi bu? Seyahat şeyi. Şarj adaptörü. Böyle bir şey var. Beyaz çıkıyor. Diğerlerinde de muhtemelen beyaz çıkıyor. Kutudan başka ne çıkıyor? Bakayım. Bir de şöyle bir şey var. Lan pil yokmuş, o yüzden hafif olabilir mi acaba? <laughs> Neyse, 1080 miliamperlik bir pil var. Böyle büyük. Ver telefon.
Telefon 122 gram zaten hafif.
Şöyle göstereyim. Şarjı da güzel gidiyor. Oyun oynarken de ısınmıyor diye biliyorum. Ama oynamadım da. Şunlar var. Telpa. Kullanım kılavuzu. Kullanmayacağız. Yapışkan var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilen var mı?
Gerek yok.
Evet, kutuyu kapatmak için tekrardan.
Ha evet, öyleymiş.
Ekran koruyucu yanında
Bu da ekran koruyucu çünkü General Mobile bulunmuyor abi.
bulunmuyor.
O yüzden ekran koruyucu var. Boş kutumuzda kalmış bulunmakta. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.